Teşekkürler. Sevgili izleyenler, Süper Kumbara'ya hepiniz hoş geldiniz. Ben Yeliz Bozkurt. Bugün de kumbaramızda sevgi biriktireceğiz, bilgi biriktireceğiz, neşe biriktireceğiz ve tabii ki ekip ruhunu biriktireceğiz. O zaman herkes hazırsa arkadaşlarımızın başvuru videolarıyla Süper Kumbara başlıyor.
Merhaba, ben Muteber Duru Korkmaz. 11 yaşındayım, 7. sınıfa gidiyorum. Aynı zamanda bu yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum. Ben uzun bir zamandır buz pateniyle ilgileniyorum. Bunun yanında da okulun voleybol takımında oynuyorum. Diğer yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Merhaba, ben Beril Ayça Talih, 11 yaşındayım. 6. sınıftan 7. sınıfa geçiyorum. Beni yarışmanıza kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu yarışmanın bana çok eğlenceli bir deneyim sunacağını düşünüyorum. Ve aynı zamanda yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Merhabalar, ben Saros Baysal, 12 yaşındayım. 6. sınıftan 7. sınıfa geçtim. Hobilerim uçak maketleri yapmak, futbol oynamak, Galatasaray maçlarına gitmek ve uçak kazalarını araştırmaktır. İyi bir süper kumbara izleyicisiyimdir. Yarışmadaki arkadaşlarıma başarılar dilerim.
Merhaba, ben Egemen Mermer. 12 yaşındayım. 6. sınıftan 7. sınıfa geçtim. Hobilerim futbol, basketbol ve satranç oynamak. Yarışmanızı keyifle izliyorum. Takım arkadaşlarıma başarılar dilerim.
Teşekkürler. Sevgili izleyenler, şimdi de her zaman olduğu gibi Süper Kumbara'nın süper çocuklarıyla stüdyomuzda yüz yüze tanışma vakti. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün birinci masamızda Saros'u misafir ediyoruz. İkinci masamızda Beril var. Üçüncü masamızda Egemen ve dördüncü masamızda Duru. Hoş geldiniz arkadaşlar, nasılsınız? Heyecan yok diye düşünüyorum.
Yok.
Öncesinde biraz eğlendik değil mi?
Yok sayılır.
Stüdyoya alıştık. Şimdi artık hazır mıyız başlamaya?
Hazırız.
Peki yeniden tanışalım mı? Saros'cum hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben Saros Baysal. 7. sınıftayım. 11 yaşındayım. Hobilerim uçak maketleri yapmak, uçak kazaları hakkında araştırmalar yapmak ve futbol oynamak.
Uçak kazaları hakkında araştırma yapıyorsun.
Sıkkı bir Galatasaray taraftarıyım. Evet.
Bu tanıtımda da vardı. Çok dikkatimi çekti Saros'cum. Nasıl bu merak sardı seni? Çünkü biraz ürkütücü bir tarafı da var ya uçak kazalarının.
İlk başında uçaklardan.
Hı hı. Maket yaparak mı?
Yo, ilk başta babam bana bir model getirmişti bir havayolundan.
Hı hı.
İşte o uçak modeliyle birlikte başladı havacılık tutkum. Oradan da uçak kazalarına kaydı.
Havacılık tutkun. Peki uçak kazaları ile ilgili belgeseller, filmler mi izliyorsun?
Evet. Belgeseller izliyorum tabii ki.
Nasıl peki, dayanabiliyor musun izlerken? Çünkü birazcık böyle hani hem üzgün bir durum hem de çok kolay değil izlemesi.
Evet ama izliyorum ya, güzel, seviyorum.
İzliyorsun. Sen bu alanda araştırma yaparak devam etmek istiyorsun kariyerine.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Evet.
Net kararın bu.
Evet, tek hedefim bir uçak kazası araştırmacısı olmak.
İnşallah uçak kazaları çok olmaz diyoruz.
İnşallah.
Değil mi?
Bizim de umudumuz o yönde.
Teşekkür ediyoruz sana da Saros'cum.
Rica ederim.
Başarılar diliyoruz ve Beril'cim hoş geldin.
Hoş buldum. Ben Beril Ayça Talih, 11 yaşındayım. 7. sınıfa gidiyorum.
Hı hı.
Hobilerim arasında yapboz çözmek, sudoku gibi şeyler yapmak. Ayrıca en sevdiğim ders matematik ve büyüyünce de öğretmen olmak istiyorum.
Öğretmen olmak istiyorsun.
Evet.
Aynı zamanda çok iyi melodika da çalıyorsun diye biliyorum.
Evet, az çok öğrendiğim kadarıyla melodika çalabiliyorum.
Ne kadar zamandır?
Bir yarım senedir falan yani.
Aa, o zaman bizim için bugün bir şeyler çalar mısın?
Tamam.
Şahanesin, hemen hazırda melodikası. Teşekkür ediyoruz Beril'cim. Biliyor muyuz arkadaşlar? Değişmeyeli hiç habersen o günden beri, yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Bravo! <laughs> Barış Manço'yu da saygı ve rahmetle almış olalım. Teşekkür ederiz Beril'cim. Renk kattın ve Egemen'cim hoş geldin.
Hoş buldum. Benim adım Egemen Mermer. 11 yaşındayım. 7. sınıfa geçtim.
Hı hı.
Hobilerim futbol ve satranç oynamak.
Hı hı.
Satrançta turnuvalara gidiyorum. Kupalar ve madalyalarım var.
Tebrik ederim, şahanesin.
Teşekkürler.
Aynı zamanda sen basketbolcu mu olmak istiyordun?
Evet. Hayır, basketle ilgileniyorum.
Hı hı.
Basketle ilgileniyorum, oynuyorum.
Hı hı.
Böyle.
Peki kariyerin nasıl devam edecek?
Kariyerim inşallah iyi bir basketbolcu olabilirim.
Basketbolcu olacaksın. İnşallah senin de hayallerin gerçek olur. Egemen'cim ve Duru'cum hoş geldin.
Merhaba, ben Muteber Duru Korkmaz, 11 yaşındayım, 7. sınıfa geçtim.
Hı hı.
Hobilerim?
Muteber mi dedin Duru'cum?
Evet.
Ne demek?
Saygıdeğer demek.
Çok güzel bir isim.
Teşekkürler.
Hı hı.
Hobilerim buz pateni ve voleybol oynamak.
Hı hı.
Aynı zamanda müzikle ilgileniyorum. Piyano ve melodika çalıyorum.
Hı hı. Melodika sen de bizim için çalarsın diye düşünüyorum.
Evet.
Teşekkür ederiz yanında, değil mi?
Evet, yanımda.
Şahanesin.
Bir de galiba arkadaşların sana Mutti mi diyordu?
Evet.
Sen dedin ki Yeliz abla benim bir ismim daha var. Ben de dedim ki acaba biz mi hani atladık yazmadık mı diye. Tam olarak Mutti mi?
Evet.
Neyin kısaltılması?
Muteber'in kısaltması.
Muteber'in kısaltılması galiba babaannenden mi geliyordu isim?
Evet, babaannemden.
Babaannenden geliyor, ona da mı öyle söylüyorlardı?
Ona da öyle söylüyorlarmış babamlar.
Babaannen nerede şu anda?
Babaannem rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin diyoruz.
Sağ ol.
Ne kadar güzel adını sen yaşatıyorsun.
Hı hı.
Duru'cum seni o zaman performansında baş başa bırakıyoruz. Fakat denizle dalga oynamaya başlamış. Bak bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde. Teşekkür ederiz Duru'cum. Duru'cum sen bu şarkıyla beni çocukluğuma götürdün.
Teşekkürler.
Çünkü küçükken annem hep bu şarkıyı söylerdi ve ben ne zaman duysam annemin bana söylediği bu şarkı ve o anlar aklıma geliyor.
Teşekkürler.
O yüzden ayrıca tekrar teşekkür ediyorum sana da. O zaman şahanesiniz arkadaşlar. Bence güzel de bir ekip olacağız bugün, öyle hissediyorum. Başlayalım mı?
Olur.
Başlayalım.
Olur.
Olur. O zaman Saros için gelsin harf tablomuz.
Babaannem Reyhan'ın R'si.
Reyhan Hanım'ın R'si 40 puan değerinde ve yemeklerden geliyor sorumuz. İçine çeşitli yiyecekler konularak sarılmış yufka ekmeği veya ince pidedir. Süremiz başladı.
Döner, yo, dürüm, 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 dürüm.
Dürüm mü doğru cevabımız? <laughs> Bravo. Dönerle dürüm arasında bir gidip geldik. Nasıl yemeklerle aran, iyi midir Saros'cum?
Evet yani.
Sever misin?
İyi sayılır. Severim.
Mesela dürüm sever miydin? Sevdiğin yerden mi çıktı?
Dürüm severim, evet.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Beril'le devam edelim.
Niğde'nin N'si.
Niğde'nin N'si 80 puan değerinde ve futboldan geliyor sorumuz. Galatasaray'da futbol oynayan Eyüpspor ve Shakhtar Donetsk'te teknik direktörlük yapan kişidir. Süremiz başladı.
Haydi ekip çalışması. Beylerin yüzü güldü zaten. Saros?
Arda Turan.
Arda Turan mı görelim doğru cevap? Bravo. <laughs> Arda Turan'a da sevgilerimizi gönderelim. Gerçekten futboldaki başarısıyla bizim gurur kaynağımız olmuştu değil mi? Galatasaraylı mısın?
Galatasaraylıyım.
Galatasaraylısın. O yüzden böyle hemen Arda Turan sıkı bir taraftar mısındır?
Evet, sıkı. Hı hı.
Siz arkadaşlar hangi takımlısınız? Beril?
Galatasaray.
Galatasaray, Egemen?
Beşiktaş.
Beşiktaş, Duru?
Fenerbahçe.
Oo, çok güzel arkadaşlar. Bütün takımlardan var bugün ve Egemen'le devam ediyoruz.
Egemen'in E'si.
Egemen'in E'si 30 puan değerinde ve insan vücudundan geliyor sorumuz. İnsan vücudunu kaplayan tabakadır. Süremiz başladı.
Deri.
Eğer cevap doğruysa Egemen kumbaramıza 30 puan ekler mi görelim? Bravo! <laughs> Duru'cum senin için geliyor harf tablomuz.
Giresun'un G'si.
Giresun'un G'si 80 puan değerinde ve genel kültürden gelecek sorumuz. Her yıl insanların yeni yaşını kutladığı özel zaman dilimidir. Süremiz başladı.
Doğum günü.
Doğruysa eğer Duru kumbaramıza 80 puan ekler mi görelim? Bravo! <laughs> Gerçekten de arkadaşlar en özel günümüz değil mi? Dünyaya geldiğimiz gün. Herkes tek, herkes biricik. O yüzden çok kıymetli bir gün hepimiz için. Şimdi arkadaşlar 4 sorumuz geride kaldı. Ben bir tahmin alabilir miyim? Kumbaramızda kaç puan birikti? Saros?
200.
200 diyorsun.
200 civarı.
Sen burada da bir tekniği kullandın değil mi?
Emin değilim.
Böyle bir matematik yaptın.
Evet, ortalama yani.
Matematiği de seviyordun zaten. Beril'cim?
Ve 180 civarı.
180 Egemen?
220.
220 Duru?
120-150 arasıdır bence.
120-150 arası. Görelim bakalım kumbaramızda kaç puan birikti? Egemen çok yaklaştın. 230 puan arkadaşlar ve kalan puanımız ise 2270. Daha çok sorumuz var. Sizi kutluyorum. Saros'la devam ediyoruz. Alalım harf tablomuzu.
Babam Ulaş'ın U'su.
Ulaş Bey'in U'su 40 puan değerinde ve mesleklerden geliyor sorumuz. Posta, kargo, paket gibi gönderileri alıcıya ulaştıran kişidir. Süremiz başladı.
Kurye. Kurye.
Hızlı bir cevap geldi Saros'tan.
Evet. Kurye son karar.
Son kararın mı?
<laughs> Evet.
Görelim bakalım doğru mu bu son karar? Bravo! <laughs> Güzel gidiyoruz arkadaşlar, değil mi? Beril'le devam ediyoruz.
Adana'nın A'sı.
Adana'nın A'sı 50 puan değerinde ve genel kültürden geliyor sorumuz. Birçok konuda haber ve bilgi vermek için her gün veya belirli aralıklarla çıkan yayındır. Süremiz başladı. Hadi ekip çalışması derken Duru.
Gazete.
Gazete mi doğru cevabımız? Bravo! Egemen'le devam ediyoruz. Gelsin harf tablomuz.
Yumuşak G.
30 puan değerinde ve sağlıktan geliyor sorumuz. Kas veya damar yoluyla vücuda sıvı bir ilacı vermek amacıyla enjektör ucuna takılan metal araçtır. Süremiz başladı.
İğne.
Egemen de çok hızlı cevap verdi. Eğer doğruysa kumbaramıza 30 puan ekler miyiz görelim. Bravo. Çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Duru'cum senin için geliyor harf tablomuz.
Duru'nun D'si.
Duru'nun D'si 40 puan değerinde ve anlam bilgisinden geliyor soru. Enine göre boyu kısa ve toplu anlamındaki kelimedir. Süremiz başladı. Haydi ekip çalışması, en sevdiğim kısım ekip çalışması. Ne olabilir? Enine göre boyu kısa ve toplu. Ne olabilir cevap? Var mı bir fikir? Açalım mı bir kutu?
Lütfen.
Tamam peki, bir kutu açalım. Bir fikir yok. Hı? Var mı arkadaşlar?
Sonu dar bence. Darla bitiyor da sonu.
Neyi sonu?
Kelimenin.
Ne düşünüyorsun şu anda Saros'cum? Yüksek sesle söyle.
Kelimenin sonu darla bitiyor ama başını çıkaramadım.
Darla bitiyor mu acaba? Tamam, bir kutu daha açalım.
Bitmiyor bu değil.
<laughs> Saros?
Bodur.
Neyle bitiyormuş?
Dur.
Durla mı bitiyormuş? Görelim doğru mu? Bravo! <laughs> Şimdi ben yine bir kumbaraya gitmek istiyorum. Görelim bakalım bu harika çocuklar kumbaramızda kaç puan biriktirdi? Arkadaşlar kumbaramızda 370 puanımız var ve hedefimize kalan puan 2130. Harikasınız. Isınma turumuzun son 4 sorusu. Saros'la devam ediyoruz.
Şanlıurfa'nın Ş'si.
Şanlıurfa'nın Ş'si 70 puan değerinde ve anlam bilgisinden gelecek sorumuz. Bir işe girişmek, harekete geçmektir. Süremiz başladı.
Girişmek. Yo, olmuyor, olmuyor.
<laughs> Ama güzel deniyorsun, düşünüyorsun.
Başlamak.
Son dakikada bir cevap geldi Egemen.
Başlamak.
Şimdi arkadaşlar son dakikada Saros'tan bir başlamak geldi. Egemen de başlamak dedi. Hadi kızlar size de soruyorum. Beril ve Duru katılıyor musunuz arkadaşlarınıza?
Katılıyorum.
O zaman Saros, Beril, Egemen ve Duru'nun ortak çalışmasıyla kumbaramıza 70 puan ekler miyiz? Harikasınız. <laughs> Çok güzel bir ekip çalışması olmadı mı? En sevdiğim benim ekip çalışmaları arkadaşlar. Beril'cim senin için geliyor harf tablomuz.
Zonguldak'ın Z'si.
Zonguldak'ın Z'si 40 puan değerinde ve genel kültürden gelecek sorumuz. Parmağa geçirilen halkadır. Süremiz başladı.
Yüzük.
Sever miyiz aksesuar kullanmayı?
Biraz.
Doğru mu cevap görelim? Bravo! <laughs> Egemen'cim, harf tablomuz senin için geliyor. Kaldı son iki soru ve son iki harf. Hadi bakalım hangisini seçeceksin?
Van'ın V'si.
Van'ın V'si hemen bakıyorum 60 puan değerinde ve araç gereçlerden geliyor sorumuz. Döndüğünde bir mekanizmayı işleten iki veya daha çok kanattan yapılmış alettir. Süremiz başladı. Haydi ekip çalışması. Ne olabilir? Döndüğünde bir mekanizmayı işleten iki veya daha çok kanattan yapılmış alettir. Böyle kanatlar kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Ne olabilir? Ne olabilir o kanatlar, o parçalar? Ne olabilir? Hadi bakalım biraz düşünelim. Sanki böyle Saros'ta cevap vardır gibi düşünüyorum. İlgilendiği bir alan vardı onun.
Döndüğünde bir mekanizma.
O zaman bir kutu açalım hadi bu ekip için.
Hadi bir kutu daha. <laughs> Emin miyiz?
Pervane. Eminiz.
Çok emin. Görelim bakalım.
Nasıl bilemedim ya?
<laughs> Aa! Ama bildin Saros'cum sonunda.
Ha, doğru, haklısınız.
Değil mi öyle? Neden öyle? Ben üzülüyorum öyle dediğinizde.
Haklısınız, haklısınız.
Nasıl bilemedim ya diye. Sonunda sen bildin.
Doğru, bildim eninde sonunda.
Evet, sen bildin ve senin ilgi alanından geldi.
Evet.
Bir anda belki ben şeyi soruda...
Kanata odaklansaydım kanattan giderek.
Evet, aslında böyle kanatlar belki biraz kafanı karıştırmış olabilir.
Hmm.
Böyle parçalar deseydik belki daha mı acaba kolay olurdu senin için?
Yok, kanat deyince ben birbirini işleten mekanizma deyince ben şey anladım bir an.
Uçağın kanatları gibi. Daha teknik bir şey mi?
Vardır ya.
Öyle bir şey düşündün ama sonuçta bildin.
Evet.
Teşekkür ediyorum hepinize arkadaşlar ve Duru'cum son harfimiz senin için geliyor.
Teşekkürler.
Yalova'nın Y'si.
Yalova'nın Y'si 60 puan değerinde ve bitkilerden geliyor sorumuz. Uzun gövdeye ve gösterişli yapraklara sahip olan 60 metreye kadar uzayabilen türleri bulunan ağaçtır. Süremiz başladı.
Palmiye.
Eğer doğruysa Duru kumbaramıza 60 puan ekler mi? Harikasınız. Bravo Duru'cum. Görselimiz de geldi arkadaşlar. Böyle çok huzurlu hissetmiyor muyuz palmiyeleri gördüğümüzde? Hele bu görselde de şu anda deniz var, bir kumsal ve bir palmiye.
Kesinlikle.
O huzuru şu an hissettim bile diyebilirim. Şimdi sizlere palmiye ile ilgili bilgi vermek istiyorum.
Evet.
Milli Eğitim Bakanlığı'ndan aldık bu bilgiyi. Birkaç santim yükseklikten 60 metre yüksekliğe kadar değişik boyda olabilirler. Yeryüzünde kaç tane sizce palmiye türü vardır arkadaşlar? Hadi bakalım size bir soru daha. Saros bir tahmin.
2000 civarı olabilir mi?
2000 civarı, Beril
Allah yani.
2500.
2500, Egemen
1750.
1750, Duru.
3000.
Duru'cum seni tebrik ederim. 3000. <laughs> Bu bilgiyi de paylaştım ve arkadaşlar ısınma turumuzun sonuna geldik. Nasılız, nasıl hissediyoruz Saros'cum?
İyi, güzel. Rahattı bu tur.
Hızlı geçti mi?
Geçti geçti.
Geçti geçti.
Kesinlikle.
Beril?
Güzel, evet.
Egemen'cim?
Güzel, rahat geçti.
Durucu.
Çok rahattı, güzeldi.
Şimdi o zaman bir tahminleri alalım. Kumbaramızda sizce kaç puan birikti? Saros'cum seninle başlayalım.
Vallahi bir 570 civarı vardır bence.
Düşünüyor şimdi teknik. 570 var mıdır Beril?
Civarı.
600.
600 Egemen.
540.
540 Duru.
580.
580. Görelim bakalım kumbaramızda kaç puan birikti?
Duru'cum bugün hislerin çok kuvvetli ya da matematiğin 580. <laughs> Harikasınız arkadaşlar. O zaman şimdi nereye gidiyoruz hızlıca? İkinci tura. Hazır mıyız ikinci tura gitmeye?
Hazırız.
Duyamıyorum, çok az ses var. Ben mi sizi işitemiyorum acaba? Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız. O zaman ikinci tura gidiyoruz. <laughs>